Firmalarla yolculuk. Asayiş uygulamalarında 2022 yılında 2410 asayiş olayı olmuş. Bunların 2211'i aydınlatılmış. 2023'te deprem yılında 2121 asayiş olayı olmuş. 1700 aydınlatılmış. Bu yıl ise 2064 asayiş olayı meydana gelmiş. 1765'i aydınlatılmıştır. Bu asayiş olaylarında tabi ele geçirilen ruhsatsız tabancalarda 2022'ye göre %61, fişekte 56, av tüfekleri oranında da %20 oranında artış olmuştur. 2022 yılında 131 hırsızlık olayı olmuş Mayıs ayında. Bunun 42'si aydınlatılmış. 2023'te deprem yılında 250 hırsızlık olayı meydana gelmiş Mayıs ayı içerisinde. Bunun 45'i aydınlatılmış. 2024 yılı Mayıs ayı içerisinde de 81 hırsızlık olayı meydana gelmiş. Bunun da 25'i azaltılmıştır. Dikkatinizi çekerse 2022 verilerine göre %38 oranında hırsızlık olaylarımızın azaldığı gözükmektedir. Geldiğimizde halkımızın en çok dile getirdiği 3 sorundan bir tanesi kentteki hırsızlık olaylarının çok sayıda artmış olmasıydı. Burada güvenlik birimlerimiz, ben de başta olmak üzere bu işe yoğunlaştık. Şükürler olsun ki 2022'nin de altına düştü rakamlarımız. İnşallah sıfırlamaya gayreti içerisindeyiz. Özellikle Sayın Bakanımız göreve başladıktan sonra toplumda aranan, hüküm giymiş kişilerin hala toplumun içinde yaşıyor olması, mahallede duruyor olması toplumda adalete olan güveni ciddi manada sarsıyor. Dolayısıyla bunun mutlak surette cezası kesinleşmiş olanların cezaevinde olmaları gerektiğini yasalarımızda söylüyor. Vicdanen de ahlaken de olması gereken bir durum. Şimdi bu konuyla ilgili 2022'de 155 şahıs yakalanmış. 2023'te 40 şahıs yakalanmış. Tabi deprem yılı. 2024'te 227 şahıs yakalanmıştır Mayıs ayı içerisinde. Bu konuda ilimiz gayet iyi durumda. Üst sıralara çıktık. Aranan şahısların yakalanmasında Malatya gayet iyi durumda. İnşallah toplumun huzurunu kaçıran firari suçluların sokaklarda gezmesine müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Sokaklarımızı daha güvenli bir şekilde halkımızın hizmetine sunacağız. Bir önceki yıla göre, daha doğrusu 2022'ye göre kıyaslıyoruz. Çünkü 2023 bir kez daha ifade edeyim, deprem yılı olduğu için 0-5 yıl arasında yakalaması olanlarda %47, 5-10 yıl süreyle aranan, yakalanan şahısların %55 oranında arttığını gözlemliyoruz. Narkotik olayları ile ilgili 2022'de 261 narkotik olayı meydana gelmiş, 354 şahsa adli işlem yapılmış, 14.000 sentetik ecza maddesi ele geçirilmiştir. 2023'te 86 narkotik olayı meydana gelmiş, 2024'te 272 narkotik olayı meydana gelmiş, 375 şahsa adli işlem yapılmıştır. Bu olaylarda da 12.400 skunk maddesi, 35.874 sentetik ecza maddesi ele geçirilmiştir. Kıyaslama yaptığımızda skunk maddesinde %100, sentetik eczada da %55 oranında artış olduğu görülmektedir. Malatya'mızı zehir tacirlerinden ve sokak satıcılarından temizlemeye kararlıyız. Sizlerin de yardımı ve desteğiyle Allah'ın izniyle çocuklarımızın asla tanışmaması, buluşmaması gereken maddelerden çocuklarımızı, gençlerimizi uzak tutmaya hep birlikte gayret edeceğiz. Kaçakçılık olaylarında da 2022'de 30 kaçakçılık olayı, 2023'te 8, 2024'te de 29 kaçakçılık olayı olmuş. Burada da muhtelif emtialarda %69, makaranda %508, cep telefonu %966 oranında bir artış söz konusu olmuştur. Trafik denetimleri zaman zaman gündeme gelen, halkımız çok denetleniyoruz diye bazen de şikayetlendiği. 2022 yılında 150.880 araç denetlenmiş ve bunların 21.489'una cezai işlem yapılmış. 1145 araç trafikten men edilmiş. 2024'te ise 156.378 araç denetlenmiş. 19.608 araca ceza işlem uygulanmış. 1455 araç trafikten men edilmiştir. Denetimlerde %5 oranında bir artış, 2022'ye göre trafikten men edilen araç sayısında ise %27'lik artış söz konusudur. Denetimlerimizin tek amacı sağ salim yolculuk yapmasını sağlamak, vatandaşlarımızın sevdiklerine güvenli bir şekilde ulaşmalarını temin etmek.